Abimi anlatmaya nereden başlayayım? Aslında anlatacak o kadar çok şey var ki e, anlatırken kayboluyorsun içinde zaten.
Bana İsmail'i soracak olursanız, hani verince mutlu olan insanlardandı İsmail. Bir şey verdiği zaman, paylaştığı zaman mutlu olan insanlardandı. Öyle büyük hayallerin peşinde gezmezdi.
Ne bileyim İsmail, anne <laughs> şu an çok şey yaptım. Anlatmayı da bitmez İsmail'in hikayesi.
İsmail'in çocukluk anısını anlatmamı istiyorsunuz. otuz iki sene beş dakikaya nasıl sığar? Nasıl sığdırabilirim?
E, biz işin özü çok yokluk içinde büyüyen bir aileydik. Bunu herkes bilir aslında. Ee, annem bizi küçücük bir odanın içinde büyüttü bir üç dört sene kadar. Ee, derken e, dedemin evine yerleştik ama yani her yeri yıkık, virane bir ev. Camında cam yerine naylonların olduğu küçücük bir divanda abimle beraber uyurduk biz.
Belki maddi açıdan düşük bir seviyedeydi. Ya da maddi açıdan elverişli bir halde değildi ama kıskanılacak o kadar çok şeyleri vardı ki.
Birçok şeyi öğretti bana. Ee, aslında en çok merhametli olmayı öğretti bana. Hmm. Merhamet eşittir abim derdim. Hayatım boyunca bunu söyledim. Ee, zor olan şey bu kadar yokluğun içinde İstanbul'a gitmek zorunda olmasıydı. Çünkü abim tek başına gitti. Çünkü geçinemiyoruz artık. Hani birinin çalışması lazım. Ee, destek olması lazım. Ben okuyorum. Başarılı bir eğitim hayatım var. Ama üniversiteye de gitmem lazım aynı zamanda. Çünkü yaklaşıyor. Dershaneye gidiyorum. Hmm, abim dedi ben gideceğim. İstanbul'a gidip çalışmam ve sizi de buraya almam gerekiyor. Çünkü olmuyor burada bir şekilde diyordu. Ve gitti.
Gurbette de yani yaşama doğru bir yaşam değildi. Olmadı yani yaşamda, gurbette de aynen devam etti.
Buradan İstanbul'a gittim ben. E, bir kere görüyor gene de. Ay duramıyorum. <laughs>
Bir tane kanepesi, bir tane yatağı, çürümüş mutfak dolapları. Mesela ilk gittiğimde masanın üstündeki ekmeği hiçbir zaman unutamam. Taş gibi bir ekmek.
Alıp da yemeye para yoktu. Yani bir şeyin yoktu ya.
Yani şimdi bir yerde bir düğün var, bir yerde bir mevlüt var, bir yerde bir Kur'an var, bir yerde bir şey var yani. İsmail oraya koşardı. Böyle iyiliksever bir çocuktu. Çok iyiliksever bir çocuktu. Çok böyle canı yeğlik bir çocuktu yani. Ne bileyim.
Birisi bir şey derse, ha bunu götür dersen, ha bu evi kaldır dersen kaldırır. Yani o şekilde bir cesaretli çocuktu.
Çok konuşmazdık belki ama ben ona nasılsın dediğimde cevap vermesine gerek yoktu. Aslında nasıl olduğunu anlardım. O bana bugün ne yedin diye sorduğunda yine cevap vermezdim. O açsın ya da toksun, iyisin ya da kötüsün. Biz konuşarak değil de daha çok birbirimize bakarak anlaşırdık onunla. Hayattaki en büyük desteğimdi. Hmm. Önce babasını kaybeder bir insan. Ee, abin olur, sana baba olur. Hani bir şeyler yapmak için maddi bir şey olması gerekmiyor. Hayatımız boyunca buna biz değer vermedik. Çünkü babam bizi öyle yetiştirdi. Abin olsun yeter. Abim beni hep böyle büyüttü. Hiçbir şeyin olmasın. Kızım boş ver, abin olsun yeter derdi.
Evet arkadaşlar, şu anda İstanbul'dan, Kavacık'tan canlı yayınımız devam ediyor.
on beş Temmuz bizim için nasıl desem kötü, çok kötü başlayan, hiçbir zaman acısı geçmeyecek bir gün aslında.
Yani o anı yaşamak istemiyorum. Kuzenim değil de amcam, yani kardeşim öldü benim. Siz yani kardeşi öldüğünü insan nasıl anlatabilir? Kardeşimiz öldü, canımızdan can koptu. Hani siz bakın ben, çocukluğundan anlatın diyorsunuz ama anlatmak da istemiyoruz. O an yaşamak istemiyoruz.
Ne bileyim. Allah öyle yazmış, öyle oldu. Ama bir yıkıldık yani. İsmail'imiz gezmeye gitmiştik. İşte gurbete gitti zaman İsmail işte birkaç sene geçti aradan tabii. Biz gezmeye gittik komşularımızla beraber. Biz şeyini duyduk. Haberini duyduk ama yıkıldık. Yani onu anlatamam size yani. O anı Allah kimseye yaşatmasın. Çok kötüydü yani. Çok kötü bir andı.
Ay, hep bile benim çocuklarla beraber gitmişler. Oraya gitmişler işte Köprü'ye. Ben çocuklara bağırıyor. Nihat, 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 beni bırakman, ayrılman. Böyle telefonda şey var, sesi var, bar bar bağırıyor.
Ee, on beş Temmuz sabahı Ben çocuklarımla beraber Kastamonu'dayım ve sürekli mesajlaşıyoruz zaten. Enver ve Ender'e, oğullarıma çok düşkün olduğu için her gün görüntülü konuşurlar. Ee, sonra benle yazışırken bana dedi ki ne zaman geleceksin? Çok özledim sizi falan. Ben dedim abi belki yarın, belki yarından da yakın. Ki cumartesi günü yola çıkacaktım ve ona sürpriz olacaktı.
Şöyle bir düşünün yani, Rabbim iki yüz elli bir kişinin içinden sizi seçiyor. Ki biz de emniyetin önüne çıktık, kamyonların önüne çıktık, tankların önüne çıktık, kamyonları emniyetin önüne çektik ama niye bize bir şey olmadı?
Televizyon açık istemsiz bir şekilde hepimiz bekliyoruz, bakıyoruz neler olduğunu. Bir taraftan ağlıyoruz kayınvalidemle. İnsanları öldürüyorlar, tanklar insanları eziyor. Küçük oğlum orada televizyona baktığında anne baksana tanklar var dedi. Ne oluyor falan. Ve bir telefon geldi. Ee, abini hastaneye götürdük. Senin evinin oradaki hastane dedi. Ve ben Kastamonu'da olduğumu söyledim. Ne oldu diye sordum. Bilmiyorum, rahatsızlanmış ve hastaneye götürdük dediler ve ben hani yine orada olma ihtimalini düşünmüyorum ve eşimi arıyorum. Eve çok yakın hastane, getirdikleri yer ve eşime diyorum ki abim hastaneye gitmiş, ne olursun koş, ne var orada bana söyle. Eşimden bir daha telefon gelmedi.
Bana haber geldiğinde İsmail'in, hani hastaneye bir git bak, abimi hastaneye atmışlar. Biz indik, morga indiğimizde ki onun akrabaları da vardı, bayağı bir kalabalıktı. Açtık, baktık, üzerinde siyah bir tişört vardı, eşortmanıyla çıkmıştı.
Ben telefon bekliyorum birilerinden. Annemi arayamıyorum korkudan çünkü köyde ve bir şey olduğunu söylesem anneme bir şey olur diye korkuyorum. Yarım saat telefon bekledim ve en son biri aradı. Açtım. Başın sağ olsun dedi.
Giresun'a köye geldim ki burada birkaç videosu geçti. Millete yalvarıyor köprünün üzerinde, Allah aşkına kalkın, Allah aşkına kalkın diye. Herkesi yürütmeye çalışıyor köprüde tankların üzerine. Bu şehitlik mertebesidir. Ki işte o cenazeyi gördüğüm zaman orada kıskandım.
Defnedilirken e, eşim vardı, dayılarım vardı. Aslında selası verilirken aynı yerde ben babamın selasını dinlemiştim. Yıllar sonra abimin selasını dinledim. Yıllar sonra da annemin selasını dinledim. Abimin selası bir şehit selası değildi. Bir Türk bayrağı yoktu.
İsmail'in mesela bizim zorumuza giden Bayrağı sardığı gelmedi İsmail.
Bizim eşimiz, dostumuz, akrabalarımız bir kargaşa içinde olaydan bir gün sonra e, abimi getiriyorlar. Ve neyi ne şekilde aldıklarını bilmeden, kimseye hiçbir şey söylemeden geliyor benim abim. Bilmiş olsalardı e, söylediğim gibi gelmezdi. Yal bayrakla gelirdi. Bunu çok iyi biliyorum.
Sonra geldiler. Allah razı olsunlar. Annesine yardım ettiler. Evine, yemine, yiyeceğinden, parasından yardım ettiler ama o an istiyorduk biz onlara. O anda.
Bir gün kapı çalardı. E, abim için gelmişler. Ona rütbesini verdiklerinde, şehitlik madalyasını verdiklerinde annem için büyük gurur olmuştu bu. Artık annem acıya alışmayı öğrenmeye başlamıştı. Çünkü şehit annesiyim ben, başım dik olacak derdi. Ve gerçekten de başı dik gezerdi. Kimsenin olmadığı yerde ağlardı annem, artık bunu öğrenmeye başlamıştı. Çünkü ben ona hep acısını o şekilde susturabilirdim. Anne vatan, anne bayrak. Senin oğlun bunun için şehit oldu dediğimde annem susardı. Ee,
Çok zor. Çok zor İsmail'in. Yani başka bir şeye benzemedi. İsmail'in ölümü başkaydı yani.
annemin en büyük hayali buradaki evini yaşanılabilecek bir hale getirmekti. Abimle hep bunu konuşurlardı. Bir gün olacak, bir gün o evi biz yenileyeceğiz anne. Biz bunu yapacağız derdi abim. Ben sana çok güzel koltuklar alacağım derdi anneme. Çünkü evimiz bizim çocukluğumuzda biz hiç koltukta oturmadık. Böyle sedirler falan vardı. Babamı kaybettikten sonra anne üzülme. Biz iki kardeş sana çok güzel bir ev yapacağız. Bir gün olacak derdi. Bir gün senin elini sıcak sudan soğuk suya değdirmeyeceğim derdi abim. Biz de böyle hayaller ve hayatlar derdik, gülüşürdük abimle. Abim öyle bir gitti ki annemin istediği her şeyi ona verirken ama kendi de gitti. Bize çok şey bıraktı ama kendi kalmadı.
Bitirelim.
Bence de.
İkbalım ikbal değil, fani bu dünya fani. Ne ettim sana felek, döndüm bana arkani. Oy. Ne ettim sana felek, döndüm bana arkani, döndüm bana arkani. Oy, oy.
Entaresi ah yarım, yollar çok uzak yarım. Entaresi ah yarım, yollar çok uzak yarım. Ben aklına gelende uzaklara bak yarım, uzaklara bak yarım. Oy, oy. Ben aklına gelende derinlere dal yarım, derinlere dal yarım. Oy, oy.